Herkese merhabalar. Çok lezzetli iki güzel tarifim var size. Çıtır patates ve yanında lahana salatası vereceğim. Çok lezzetli olacak. Patateslerimizi önce haşladık. Haşladıktan sonra tepsiye yağlı kağıdı koydum ve üzerine haşlanmış patatesleri döktüm. Dilediğiniz kadar patates kullanabilirsiniz. Patatesleri bardak yardımıyla görüntüde gördüğünüz gibi eziyorum. Küçük patatesler kullanıyoruz bu tarifte. Şöyle hepsini bardağın altı ile iyice eziyorum. Yanına güzel bir soslu lahana salatası vereceğim. İnanılmaz lezzetli ve güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Patatesleri ezdikten sonra bir sos hazırlıyorum. Pul biber, karabiber, kekik. Keki biraz bol kullanıyoruz. Sarımsak granülü kullanıyorum. Yani sarımsak tozu kullanıyorum. Üzerine de bolca zeytinyağı döktüm. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağı döktükten sonra tuz döktüm ve karıştırıyorum. Baharatları da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu yaptığım sosu alıyorum ve bütün patateslerin üzerine sürüyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimleri açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şöyle patateslerimi sosladıktan sonra çeviriyorum. Diğer tarafını da sosluyorum. Her iki tarafının da tadının eşit olması için bunu yapıyoruz. Bu patatesi farklı yemeklerin yanında kullanabilirsiniz. Tavuğun yanında da kullanabilirsiniz. Balığın yanında da kullanabilirsiniz. Et yemeklerinin yanına da, yani neredeyse hemen hemen bütün yemeklerin ve salataların yanında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi patatesleri sosladım. Çevirdim diğer tarafına. Tekrar her tarafı sosladıktan sonra fırına atıyorum. 180 derecelik fırına attım. İyice kızarmasını bekleyeceğim. Bu arada lahana tarifi vereceğim. Çok güzel bir salata tarifi vereceğim. Şöyle bir dilim lahana var. Lahanayı bir dilimi ikiye böldüm ve ince ince kıyıyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi çok ince olmalı ki hani böyle diri diri ağza gelmemesi için. Bu şekilde diğerini de doğradıktan sonra kabıma alıyorum ve üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuzu ekledikten sonra iyice ovuşturuyorum.
Böyle iyice mıncıkladıktan sonra bunu kenarda bekletiyorum ve diğer malzemelerimi hazırlayana kadar. 2 adet salatalık kullanacağım. Salatalıkları 4'e bölüyorum ve iri iri doğruyorum. Ayrıca isterseniz salatalık yerine kornişon turşu da kullanabilirsiniz. Turşu seviyorsanız onu ekleyin lütfen. Her iki adet salatayı da doğradıktan sonra lahananın üzerine ekliyorum. Lahananın suyunu sıkmıyoruz. Yani yumuşatıyoruz ama suyunu sıkmıyoruz. Suyuyla beraber kullanacağız. Üzerine bir demet yeşil soğanı doğradım, ekledim. Ve bir sos daha hazırlıyorum. Robotuma bir demet maydanozu koyuyorum. Şöyle bir küçük dilim mor soğan ekliyorum ama mor soğanı eğer salatayı hemen yemeyecekseniz, bekletecekseniz soğan eklemeyin. Soğan biraz acılık verebilir. Çok ya da çok az soğan koyun. Şöyle ince bir dilim koyun. 2 diş sarımsak da ekledikten sonra kaju ekliyorum ve tuz ekliyorum. Robottan iyice geçiriyorum. Bu şimdi biraz kuru olacak. İsterseniz bu şekilde de ekleyebilirsiniz. Ama ben biraz suyunun böyle sulu sulu olmasını istiyorum. Bir büyük salatalığı ikiye böldüm. Yarısını koydum. Normal bir salatalık da orta boy bir salatalığın tamamını da koyabilirsin. Ve bir fiske fesleğen koydum. Yani bir çay kaşığı ucuyla kadar fesleğeni ekledim. Kuru fesleğen, tazesini bulabilirseniz kullanabilirsiniz. Tekrar robottan geçirdim. Böyle biraz böyle yumuşak oldu. Bu şekilde olmasını istediğim için diğer şekilde de yani salatalık eklemeden de yapabilirsiniz. Robottan bu şekilde geçirdikten sonra onu da hemen salatamızın üzerine döküyoruz. Kaju bulamazsanız da yapabilirsiniz bu tarifi arkadaşlar. Aynı şekilde malzemelerle, salatalıkla yapabilirsiniz. Fındık koyabilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz. Damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz veya bademli yapabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Sosumuzu ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Sosun her tarafa her eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli hem de çok güzel o arkadaşlar. Hem de kolay bir şekilde yapabilirsiniz.
Patateslerimiz de fırından çıktı. Altı üstü iyice kızardı. Altı üstü ayarlı fırında kızartıyoruz. Ve istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle biraz tabağa alıyorum. Yanına da salatamızı koyuyoruz. Hem çok lezzetli hem de çok şık. Dilediğiniz yemeğin yanında her ikisini ayrı ayrı da servis edebilirsiniz. Birlikte de servis edebilirsiniz. Dilediğiniz et yemeklerinin yanına gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.